Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Erim, bu da Poyraz. Bugün uçurtma uçuracağız. Poşetten bu uçurtma yaptık. İp bağladık. Bugün uçurtma uçuracağız. Videoyu kısa tutacağız. Çünkü böyle ekranda bir şeyler çıkıyor. Yeter bu kadar falan bir şeyler diyor. O yüzden kısa olursa kusura bakmayın.
İp sar biraz, ip sar. Sar ipi, sar ipi, sar.
Arkadaşlar öbür binaya giderse beş bin like.
Sar ipi gidecek.
Eğer yere düşerse fark etmez. İstediğiniz kadar atabilirsiniz.
Herkes şimdi göremiyor.
Evet. Arkadaşlar rüzgar da ters yöne estiği için göremeyebilirsiniz. Hop. Ya.
Ebu istersen sen tut, ben uçurayım.
Aynen birazcık da öyle yapalım. Gel. Sen uçur birazcık. Aynen. Ben uçurtmayı çekeyim.
Dur Güven, şimdi rüzgarlar gelecek oraya. Herkese göstereceğiz. Gördünüz mü?
Bas çekileyim ben oradan.
Kaç binaya gidiyor? Beş bin like gelecek mi? Ana yere düş. Yüz like geldi.
Çek çek.
Yüz like geliyor.
Aga çek ya.
Yüz like geldi. Geliyor.
Çek çek çek. Heh. Arkadaşlar burada.
Yüz like geldi arkadaşlar.
Hadi hadi birazcık daha uçur.
Hoppala cuppala hoppala cuppala hoppala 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 cuppala hoppala cuppala. Bu uçurma öyle mi?
Kaldırmış.
Rüzgar yapıyor oradan. Şöyle uçaklar. Ay.
Çek kamerayı çek. Çek çek çek. Bitireceğim videoyu. Ver göster beni. Arkadaşlar çok kısa oldu. iki dakika falan oldu video. Kusura bakmayın. Telefonda bir şeyler yazıyor. O yüzden az tuttuk videoyu. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Başka bir videoda görüşürüz. Bye.